Bugün A B D hükümeti resmen kapandı. Bunun nedenleri, piyasaya etkileri, makroekonomik veriler, küresel piyasadaki bu gelişmeleri hep birlikte ele alıyor olacağız videomuzun ilerleyen dakikalarında. Kripto paralara etkisi ne olur? Altın ve gümüşe etkisi ne olur? Borsaya etkisi ne olur? Bunları da konuşuyor olacağız. Tabii ki önce şöyle bir yasal uyarımıza bakalım. Ardından videomuza geçelim arkadaşlar. Efendim hepiniz hoş geldiniz Kripto Coin Çarşısı kanalımıza ve videomuza. Evet, önemli bir gün, önemli bir gün. A B D e, resmen kapandı tabii ki, bununla ilgili detaylı e, bilgileri sizlere sunuyor olacağım az sonra. Panik yapan kardeşlerimiz var elbette. Panik yapmalı mıyız hocam? Yani elimizde şu coinler var, bu coinler var. İşte biz bunları satmalı mıyız, beklemeli miyiz? Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşıyor olacağız değerli Kripto Coin Çarşısı takipçileri ve izleyicileri. Videomuza geçmeden değerli kardeşlerimiz, videolarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alakadan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Ve bakalım bugün A B D neden kapanmış, değil mi? Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet resmen bugün kapandı arkadaşlar. Yani federal devletin bütçe onaylanmadığı için birçok kamu kurumu harcama yapamıyor. Çalışmaların bir kısmı izne çıkamıyor. Bazı hizmetler durduruluyor ya da tamamen yavaşlatılıyor. Bu durum sadece A B D'de değil, bütün küresel piyasaları etkileyecek bir gelişme anlamını taşıyor bu durum değerli kardeşlerim. Peki neden kapandı? Kongrede Cumhuriyetçilerle Demokratlar yeni bütçe konusunda anlaşamadılar. Sağlık harcamaları, sosyal yardımlar ve bazı vergi düzenlemeleri üzerinde uzlaşma sağlanamadı. Başkan imza atamayınca da harcamaların yasal süreci doldu tabii ki ve sistem otomatik olarak durmuş oldu A B D cephesinde.
Peki bu ilk kez olan bir şey mi? Elbette değil. A B D tarihinde birçok kez hükümet kapandı değerli Kripto Coin Çarşısı takipçileri. En uzun örnek iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemindeydi ve tam otuz beş gündü sürdü bu kapanış. iki bin on üçte de on altı gün, bin dokuz yüz doksan beşte ise yirmi bir gün süren kapanmalar yaşanmıştı. Her defasında federal çalışanlar ücret almadan beklemek zorunda kaldı. Bazı hükümetler, e, de düzeltiyorum, bazı hizmetler durdu ve ekonomi yavaşladı. Şu anda yaşanan kapanmanın etkileri neler olur, neler olacaktır hocam? Bana göre şunlar olacaktır arkadaşlar. Devlet istatistik kurumları veri yayınlayamayacak. Özellikle enflasyon ve istihdam verileri gecikecek. S E C ve benzeri kurumlarda işlemler oldukça yavaşlayacak. Özellikle kripto E T F onayları veya düzenleyici kararları ertelenebilir. İptal değil, ertelenebilir arkadaşlar. Ya da birazcık daha, e, yavaşlatılabilir. Hatta kararlar alınmış olsa bile bunlar kamuoyuna açıklanmayabilir değerli arkadaşlar. Peki ulusal, ulusal parklar, müzeler ve bazı kamu hizmetleri kısıtlı çalışacaktır. Yüz binlerce federal çalışanı ve, e, bunlar tabii ki ücretsiz olarak izine çıkarılacak ya da maaş almadan çalıştırılacak, bedava çalıştırılacak yani arkadaşlar. Piyasalar bu belirsizliği fiyatlamaya başlayacaktır elbette. Kriptolar zaten, e, bunu fiyatladı bana göre. Bu olayın küresel piyasalar üzerinde etkisi çok önemli. Çünkü A B D ekonomisi dünyayı yönlendiren en büyük güç. Hükümet kapanınca yatırımcılar güvenli liman aramaya başlar. Dolar endeksi zayıflayabilir. Borsada dalgalanmalar olur. Emtia piyasaları hareketlenir. Evet, bunun altın ve gümüş üzerinde etkisi genelde pozitiftir. Tarihsel olarak böyle dönemlerde değerli metaller talep alır. Aynı şekilde Bitcoin ve kripto para piyasaları da belirsizlik ortamlarında zaman zaman güvenli liman alternatifi olarak öne çıkıyor. Altını çiziyoruz arkadaşlar, bakınız. Aynı şekilde diyor, Bitcoin ve kripto piyasaları belirsizlik ortamlarında zaman zaman güvenli liman alternatifi olarak ortaya çıkıyor. Ben de bu görüşü destekliyorum tabii ki. Özellikle devlet verilerinin ve düzenleyici, e, süreçlerin aksaması kriptoyu hem fırsat hem de risk alanına dönüştürebilir. Panik var mı hocam? Bana göre yok tabii ki. Şimdi, e, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz piyasada, e, neler var? Piyasada negatif, olumsuz söylemler çok.
Bu söylemleri ne yapmanız lazım değerli kardeşlerim? Fazla dikkate almamanız lazım. Fazla dikkate alırsanız ne yaparsınız? Panik yaparsınız. Portföyünüzde değişikliklere neden olabilirsiniz. Hatta kendi kendinizi zararlara da uğratabilirsiniz sevgili kardeşlerimiz. Elbette piyasa verilerine bakacağız. Tabii ki öne çıkan neler var onlara da bakıyor olacağız. Ancak öncelikli olarak değerli kardeşlerimiz, öncelikli olarak altın e, cephesine bakıyor olacağız. Neler var bugün altında? Şöyle grafiğimizde ekranlarımıza getirelim sevgili kardeşlerim. Evet, ekrana gelen grafikte e, şöyle bir ne yapıyoruz? Borsa cephesi. Evet, borsaya baktığımızda on bir bin puan seviyelerinde dün negatif bir kapanış, yani haftaya negatif bir başlangıç yaptı e, borsa cephesi. Peki biz altın demiştik. Ons altın değerli arkadaşlar üç bin sekiz yüz altmış dolar seviyelerinde şu anda an itibariyle. Ons gümüş, ons gümüş kırk altı doksan yedi, yani elli dolarlara doğru bir hareket ons gümüşte görebiliriz. Elbette e, tabii ki altının hareketini de izliyordur. Altın bir giderse gümüş iki gidiyor. Bunu da biliyoruz zaten. Volatil hareket ettiğini de biliyoruz. Döviz cephesine fazla bakmıyorum değerli kardeşlerim. Gram altın. Evet, gram altında şöyle bir günlük grafiğine bakalım, değil mi? Son çektiğimiz oklar hedefine gram altında da geliyor. Ne dedik? beş bin dolar ve üzeri. Yukarıda beş bin dört yüzler görünüyor dedik. Şu anda e, ekranda ben beş bin yüz elli sekiz T L görüyorum gram altın fiyatını, ancak piyasalarda bu fiyat farklı olabilir arkadaşlar. Gram gümüşe baktığımızda gram gümüşte de altmış iki T L'nin üzerinde bir alıcı var. Ok hedefini on ikiden vurmuş durumda sevgili arkadaşlar. Peki dönüyoruz kripto ce-, kripto coin cephesine. Kripto coin cephesinde bugün neler var? Baktığımızda e, volatil V I X endeksi, yani korku endeksimiz bugün birazcık yüzde bire yakın. Yeşillikte on altı puan seviyelerinde hareket ediyor. Ancak totale baktığımızda kriptolara para girişinin olduğunu az miktarda da olsa görüyoruz. üç nokta seksen altı trilyon dolar seviyelerinde. Altcoin'lerde bir panik satışı olsa da şu an sıfır nokta sıfır kırmızı, bu da aşırı bir kayıp değildir arkadaşlar. Ee, bir elli sekizlerdeyiz. Zaten A T H seviyesi bir yetmiş bir seviyelerindeydi. Peki Others dominansı, yani altcoin'lerin dominansı sekizin üzerinde kalması gerekir dedik. Şu anda e, sıfır otuz altılık bir geri çekilme var. yedi yetmiş altılarda e, hareket ediyor. Peki Bitcoin dominansı, zaten asıl faktör bu değerli arkadaşlar. Bitcoin dominansı elli dokuzun da üzerine çıktı bugün.
Evet, e, bu belirsizliklerde ne yaptı? Bitcoin pazar hakimiyeti sürekli artışa girdi. Bu da altcoin'leri ezdi. Evet, birkaç gündür altcoin'lerde muazzam bir geri çekilmeler gördük. Ha, on beş yirmi değil de üçlük beşlik geri çekilmeler görülüyor arkadaşlar. E, bu tabii ki e, olan şeylerdir kripto paralarda. Dominansın geri çekilmesini bir şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. Peki e, kripto paralar siyasetle ilgili midir? Çok da fazla yakından ilgisi olmayacaktır arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte zaten biz aylık kapanışı e, negatif yaşadık biliyorsunuz. Kapanış açılış geldi dün akşam. E, şu anda bir Ekim'deyiz ve Eylül ayının bütün videolarımda da söylediğim gibi berbat geçtiğini, yani sizlerin anlayacağınız dilde söyleyebilirim. Evet, sadece bu yıl mı? Hayır. Son yedi sekiz yılda Eylül ayı aynen bu şekilde geçti. Ortasında, başında, sonunda yükselişler yaşayabiliriz dedik. Birkaç yükseliş yaşadık ama genelde düşüş trendli bir kapanış oldu Eylül ayı. Peki Bitcoin cephesinde durum nedir? Bitcoin sevgili kardeşlerimiz, Bitcoin için bütün ne söylemişsek hepsi hiç böyle abartısız, mübalağasız yerine geliyor. Ne demiştik? yüz on bin dolar ana destek çalışıyor. Sıkıntı yapmayın. yüz on beş ara direnç, yüz yirmi bin dolarda da ana direnç bölgemiz var. Hatta yüz on beş, yüz on beş bin dolar için ne dedik? Burası bazen ana ara destek oluyor, bazen ara direnç oluyor. Çünkü ara direnç ve destekler kırılgan yapıya sahiptirler ve bunlar kolay kaybedilir, kolay kazanılabilirler şeklinde bunu da sizlere açıklamıştık daha önceki videolarımızda. Peki hocam beklentiniz nedir? Benim beklentim pozitif yöndedir arkadaşlar kripto. A B D kapansa ne olur, açılsa ne olur? Bakınız, net konuşuyorum. Elbette kendi görüşümdür ve yatırım tavsiyesi değildir. Ha, bu altına yarayabilir mi? Yarayabilir. Ancak altın yatırımcıları dikkat etmeli bakınız. Altın yatırımcıları düzeltme gelebilir. Hiçbir enstrüman sonsuza kadar yükselmez. Altın bir yatırım aracı mıdır? Bana göre hayır. Bana göre hayır. Enflasyona karşı bir koruma aracıdır arkadaşlar. Ya bakın, yani örneklerini görün altının. Yani altında senelik bazda yüzde on kazanıyorsanız en basit hisse senedinde bile yüzde otuz kırk kazanırsınız ya.
Yani altını ha tamam bir güvenli liman olarak görün. Yani bir şeyler olsun kenarda, okey, ama fiziki, fiziki altınınız olsun. Kara günler için hani kefen parası <laughs> dersiniz ya. Ha işte onun için olsun ufak tefek kenarda. Sıkıntı yapmayın. Ama neyiniz var neyiniz yok altına da bağlamayın arkadaşlar. Mutlaka mutlaka değişik enstrümanlara yatırım yapmayı deneyebilirsiniz. Ama e, tabii ki bütçeniz el verdiği sürece herkes ayağını yorganına göre uzatacaktır. Borç alıp, kredi kullanıp, ev satıp, araba satıp bu işlere girilmez. Bunu söylüyoruz zaten sürekli, kötü yersiniz. Evet, Bitcoin cephesinde yüz on dört bin beş yüz dolar seviyelerinden an itibariyle alıcı var. Bugün öne çıkan coinlere de bak bakacağız arkadaşlar. Birkaç tane öne çıkan coin var. Ee, Bitcoin cephesinde durum bu. Nereye gidiyoruz hocam? yüz on bin doların üzerinde kaldığımız sürece çarşı karışmaz değerli arkadaşlar. Hiç paniğe gerek yok. Bizim ee, hani kalan sahalar bizimdi ya. Ha işte kalan sahalar artık bizim. Yani Eylül'den itibaren, bugünden itibaren saha kripto yatırımcıların sahasına dönüşecektir. Bu benim görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben tüm söylediklerimin arkasındayım. Genelde yanılmadım uzun vadede, kısa vadede yanılabilirsiniz. Kısa vadede herkes yanılır. Ben uzun vadede yanılmadığımı sizlere kanıtladım. Bunu da göreceksiniz arkadaşlar. Peki Ethereum cephesi var mı sıkıntı? Hiçbir sıkıntı yok. Ya bu buradan buraya kadar yükselen bir, yani iki dolardan dört doların üzerine beş dolara yaklaşan, yani beş bin diyelim, siz öyle anlıyorsunuz zaten. iki bin dolardan beş bin dolara yaklaşan bir Ethereum'da bu kadarcık düzeltme olacaktır arkadaşlar ya. Bakınız şuradan buraya kadar gelen bir Ethereum burada bir ne yapacaktır? Bir düzeltme yapacaktır ya. Niye? Bu düzeltmeyi yapmasa yükselişini devam ettiremez. Devam ettirebilmesi için de bunun ne yapması lazım? Yükseliş potansiyelini devam ettirebilmesi için birazcık böyle düşüş yapması lazım ki bir formasyon oluşturması lazım. Formasyonun çalışması için de bu formasyon oluşması gerekiyor. Oluşmadan çalışmaz biliyorsunuz. E öyleyse ne yapmalı? Sabredeceksin güzel kardeşim. Bu işin anahtarı sabır, sabır, sabır. Başka bir şey yok. Sabrın varsa para kazanırsın. Sabrın yoksa para kazanamazsın. Ya güzel kardeşim, ne yaparsan yap. Yemeği bile sabırlı yiyorsun değil mi? Yani yavaş yavaş yiyorsun. Bir anda uçuk kaçık yersen sindiremezsin bile. Her şeyin başı sabırdır. Ha ondan önce sağlıktır tabii ki. Sağlığın yerindeyse devam edebilirsin. E sağlığın olmasa nasıl devam edeceksin?
Evet, Ethereum dört dolar, dört bin dolar ana destek, beş bin dolar ana direnç bölgesi var. Değerli arkadaşlar, bu bant aralığında gidiş gelişlerini görüyor olacağız tabii ki. E peki Solana cephesi, Solana iki yüz sekiz dolar kaçıranlara güzel bir fırsat verdi. Burada bir fincan kulp daha yapıyoruz Solana cephesinde. Bakınız, Solana fincanı tamam. E kulpu nerede hocam? Kulpu da tamam. Buradan geri dönüşte Solana'yı nerelerde görebiliriz? Solana bizi nerede karşılayabilir? Değerli kardeşlerimiz, iki yüz elli dolar ara direnç olur. üç yüz dolarda da ana direnç olur. üç yüz otuz dokuz doları gösteriyor ok. Dikkat. Evet, Solana cephesinde. Bakınız Chiliz. Chiliz'de bugün küçük bir de olsa yeşillikler geldi. kırk birin üzerine attı tekrar otuz dokuzlardan. E, A B D kapansa ne olacak? Belirli coinler alıp başını gidecek. Sen yeter ki portföyünü doğru enstrümanlarla yönetiyor ol. E hocam biz portföyümüzü e, duyduklarımızı alıyoruz. Yani kimseden e, yardım da almıyoruz. Sokakta duyduklarımızla yatırım yapıyoruz diyenleriniz var aranızda. Arkadaşlar bakınız, vakit geçmeden portföylerinizi gözden geçirin. yirmi otuz coinlerle yolunuza devam etmeyin. Bakınız hani e, yatırım şirketleri der ki çeşitlendirin. Neyi çeşitlendireceksin kardeşim? Ya adam diyor ki bin T L'yi iki yüz elli iki yüz elli böl. Para mı kazanırsın? Dörde böldün. İkisi gider, biri yerinde sayar, biri uçar gider. Uçar gidenden para kazanamazsın. Birazcık mantıklı düşünmek lazım. Ha tamam, ee, bir milyon doların var da bir coin'e bas demiyoruz tabii ki. Ama e, yönetebiliyorsan tek tabanca. Bu benim görüşümdür. Bakın kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben şu ana kadar kazandığım paraları da kaybettiklerimde bu şekilde e, yolumda ilerledim. Kazanma ve kazanç, kay-, kaybetme ve kazanç yolumu bu şekilde ilerlettim. Memnun musunuz hocam? Memnunum. Allah bereket versin. Ha zararımız var mı? Zararımız var tabii ki. Olduğu dönemler illaki olacaktır. Sen bir yatırımcısın. Senin de zararlı olduğun dönemler olacaktır. Kâra geçtiğin dönemler de olacaktır. Evet. Finansal okuryazarlığı olanlardan mutlaka destek alın değerli arkadaşlar. Yok hocam biz kimseyi tanımıyoruz dediğiniz zaman bizim zaten mail adreslerimiz burada mevcut. Buraya telefon numaralarınızı yazdığınız zaman bizler zaten sizlere dönüyoruz arkadaşlar. Bizler sizlere dönüyoruz.
Bilgi veriyoruz. Para mı alıyoruz? Yok. Bilgi vermekten para almıyoruz. Vakit buldukça sizi arıyoruz ama mesaj yazarsanız ben yazma işi benim işim değil. Çünkü çok yoğunum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Yazmak için vakit ayıramıyorum. Ama alo diyebiliyorum. Bir kahve içerken, bir çay içerken. E, ya alo kardeşim, e, işte mailinizi aldım. Buyurun. Derdiniz nedir? Sizi dinliyorum. Gibi muhabbeti hala yapıyoruz zaten. Değerli arkadaşlar. Panik yapıyorsunuz ya. Panik yapmayacaksın kardeşim. Hele canı az olanlar hiç yazmasın bana. Eğer senin canın azsa sen üç güne bir iki güne bir beni arayacaksan hiç yazmayacak kardeşim. Hiç hiç hiç. Bakınız bu iş ağır, bu işte ağır gideceksin. Sabırlı olacaksın ve kendine hakim olacaksın. Eline hakim olacaksın her şeyden önce. Eline eline. Niye? Çünkü senin elin rahat durmuyor. Şeytan sana diyor sat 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 düşecek. Sat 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 daha gitmez. Sen şeytanla işbirliği yapıyorsun. Bu böyle olmaz. Evet. Ripple cephesine geliyoruz. Ripple'da da bugün alçalan gama tamamlanmak üzere. Şu an iki sekizlerde iki buçuk dolar e, ara desteğimiz var. üç dolarda da ana direncimiz var. Yön yukarı dur. Yani ana direnç bölgesine dönüş her an başlayabilir şu formasyona göre. Evet. Ripple cephesinde de durum bu değerli arkadaşlar. Genelde ufak tefek kırmızılıklar var. Mesela e, Spill'de var, Blur'da var, e, Z R K'da var, VeChain'de var, yeşillikler, Kartesi'de var. Evet, C T S'si Ankara'da var, <laughs> var da var, var da var efendim, var da var. E, tabii ki geleceğiz yine coin analizlerine. Bakınız değerli arkadaşlar. Şimdi e, S T R K. Evet, S T R K e, şöyle ben günlükte bakmak istiyorum. Daha önce çektiğimiz bir ok var. Yatay devam ediyor. Ama ne yapıyor? sıfır on dolar desteğini koruyor. Şu an nerede? on dörtlerde. Eğer on beş direncini zaten o zaman da yedik. sıfır onlardayken, on birlerdeyken on desteğini korursa yüzde yüzlük bir potansiyeli var dedik. on beş, şey yüzde ellilik on beş direncini zorlar. Bunu desteğe çevirir. Haftalık kapanış yaparsa yoluna devam eder. S N X. Evet. Hocam S N X bizi batırdı, etti, güldürmedi işte. Nereye kadar iğne attıydık S N X'te biz? sıfır kırk sekiz dolara kadar iğne attık. Arkadaşlar proje sağlam dedik. Coin sağlamdır. Bu tek başına düşen bir coin değil. Piyasa genelinde düşüşler olduğu için piyasaya ayak uydurdu. E, bütün coinler genelde düştü değil mi? E, öyleyse S N X nerede şimdi? bir doların üzerinde. Zaten burada çektik oku. Ne dedik sevgili arkadaşlar? sıfır elli dolarlardayken hedef dedik bir dolar. altmış direncini kırarsa. Nereye kadar iğne attık? bir yirmi dokuza iğne attık şu anda. Yine yeşilde olmasına rağmen bir dolar ana destek bölümünde duruyor.
Evet. Yine öne çıkan coinlerden Pump Fun. Evet. Pump Fun'a okumuzu çektik. İnanmadınız da burada siz. Ya inanmak zorunda değilsiniz zaten. Buradan yaptığı yükselişin düzeltmesi bitti dedik arkadaşlar. Artık bir geri dönüş var. Ve buradan yine bizim hedef bölgemiz sıfıra atmaya kadar bir yükseliş gelebilir. Sıfırın birine veda edebilir Pump Fun dedik. Bugün yüzde sekiz önde. Ha hocam ya tamam sen bunları söylüyorsun da bizim elimizde işte Pepe var, Bonk var, e, Doge var, efendim Skala var, efendim şu var, bu var. E biz onları satıp da bunu mu almalıyız? Hayır kardeşim, o zaman tamamen yanlışa düşersin. Çünkü senin orada belli bir zararın var. Oradan çık, yükselenin peşine git. Orada da düzeltme yiyeceksin. Bir zarar da orada edeceksin. Asıl işte sizler zararı bunun için yapıyorsunuz. Ya bize elli bir zararın var. Varsa imkanın, varsa paran ilave edeceksin. Yoksa bekleyeceksin. Varsa ekle, yoksa bekle mantığı var biliyorsunuz bizlerde. Yani Pump Fun'ın da durumu bu değerli arkadaşlar. Videoyu fazla uzun, uzun tutmayacağım çünkü e, birkaç tane daha meme coinlerine gireceğim şimdi. Ardından tabii ki videoyu e, kapatıyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, öncelikli olarak Floki'den başlayalım meme coinlerinde. Bakınız bütün piyasa yani genellemeye yeşile dönüyor. Videonun başında ne dedim? Kripto paralar siyasetle pek ilgilenmezler. Çünkü aynı zamanda güvenli liman olarak görülürler. Altından sonra en fazla görülen güvenli liman, bırakın hisse senedi, ne hisse senedi ya? Bitcoin'dir. Bana göre tabii ki. Bu benim görüşümdür. Sevgili arkadaşlar, kripto paralar olacaktır. Geleceğin parası bunlar ya. Geleceğin parası. Evet. Rahat olun ya. Düşüşler yaşıyoruz. Elbette bu piyasaya giren illaki kötek yiyecek dedik sizlere. Floki. Nerelerdeyiz hocam? seksenlerdeyiz. Evet, dönüşte sıfıra veda eder. Sıfırın birine. Peki Bonk ne yapıyor hocam? Bonk on dokuzda yirmi bandında hareket ediyor. Gördüğünüz gibi buton bir, buton iki, ikili dibi de getirdi buraya. Ve target bölümü otuzları gösteriyor zaten. Biz ne dedik? otuz ana direncini kırarsa sıfır nokta bol sıfır otuz. Burayı desteğe çevirirse Bonk'ta bir altmışı görürüz. O da muazzam bir yükseliş demektir. E Pepe bugün yeşilde ufak da olsa. E, ikili dip geldi Pepe'de. Arkadaşlar E T F'ler onaylanacak bakınız. Tamam, kapanmış olabilir. Hükümet, A B D hükümeti kapandı doğru. Ama bu uzun süreli bir kapanış olmayacaktır. Bakınız burada E T F onayları gelirse on altı civarında E T F, bunların da listesini bir ara hazırlayacağım sizlere. on altı civarında E T F e, onaylama işi var. Sekin. Efendim bunlarda Ripple var, e, Dogecoin var, meme coinler arasında Litecoin var, var da var. Haber var. Yani bir sürü var. Bir sürü var.
Yani bunlar piyasaya katalizör etkisi yapabilir. Emsal teşkil edebilir. Onun için ne yapın ne yapın panik yapmayın arkadaşlar. Her yorumcu analizciyi de izlemeyin o zaman. Eğer size panik yaptırıyorlarsa, eğer size doğru bilgiler veremiyorlarsa, hayali konuşuyorlarsa, buna siz karar vereceksiniz, ben değil. Evet, Pepe'de yön yukarı. Pepe'de bugün sıfırın biri gider. Bu şekilde devam ederse. Doge. Evet, Doge sağlam basıyor. yirmili desteğini kaybetmiyor şu an yirmi üçlerde. yirmi otuz arası. yirmi otuz. otuzu devirirse zaten asıl yükselişleri başlatabilir. Yukarı doğru nereye? altmış ana do-, e, direnç bölgesine. Bu da yüzde yüze yakın bir potansiyel demektir. Shiba. Evet, Shiba'da da bugün hepsinden fazla var. Şöyle sıfır altmış sekizlik yeşillik var. Shiba konusunda söylüyoruz. Shiba çok uzun süredir aynı seviyelerde konsolide olmuş durumda. Patlamaya hazır bir bomba. Evet. on destek, on beş direnç, bu aradan kurtarırsa kendini yola açılır değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Sevgili kardeşlerimiz, dediğim gibi videonun başında da anlattık, ortalarında da ara ara söyledik. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, kendi görüşümdür. Kararınızı ona göre vereceksiniz. Kendi araştırmalarınızı yapacaksınız. Mutlaka ve mutlaka bir eğitim, finans hizmeti alın ya da öğrenin sevgili kardeşlerimiz. Çünkü bunun başka alternatifi yok. Yedirmezler değerli arkadaşlar. Yedirmezler. Herkes, herkes işini yapacak ya. Sen inşaatçıysan inşaatını yapacaksın. Müteahhitsen müteahhitliğini, doktorsan, dişçiysen diş, dişle ilgileneceksin. Sen kriptolarla ilgilenirsen işin aksar senin. Aksar kardeşim. Herkes işini yapacak ya. Bir koltukta iki karpuzu taşıyamazsın kardeşim. İş her şeyden önemlidir. İşin olmazsa yaşayamazsın, geçinemezsin. Sen bakma birkaç fenomen işte ben buradan geçiniyorum. Ben buradan geçinemiyorum ya. Ben YouTube kanalının gelirlerinden geçinemiyorum. Çünkü para kazanmıyoruz ki. Yalan konuşuyor çoğu. Ha, adamlara zamanında beş yüz bir milyon abone verilmişse onlar ölü bir videoda elli bin izlenir, o adam geçinebilir. Yani bir normal bir maaş alabilir. Değerli arkadaşlar. Efendim, umarım like atmayı unutmamışsınızdır. Abone değilseniz, bizi ilk defa görüyorsanız videolarımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Efendim bazen dilimiz sürtüşüyor, özür. Ee, Sabah da Avrupa'da sabah biliyorsunuz. Şu anda saat sıfır sekiz civarında burada. Yani sabah kalktık, piyasayı e, sizlerle paylaşmak istedik değerli arkadaşlar. Efendim Ekim'in ilk günü dedik. Bakalım piyasalar nereye gidecek? Hocanız olarak ben ümitliyim arkadaşlar. Pozitif düşüncedeyim. Yani kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.